Tugay Kaan Numanoğlu düdüğünü çaldı. Maç başladı Giresun'da. Trezeguet topu aldı. Zeki önünde. Trezeguet sağ çekti. Trezeguet kaleye gönderdi, sekti dışarıya. Sergen önünde. Trezeguet vurdu. Sergen Piçincioğlu. Traore kendi gidiyor. Traore halen gidiyor. Traore şimdi pasını verdi Umut'a doğru. Umut ayakta kalmayı denedi. Müdahale geldi. Köşe vuruşu kullanıldı. Okaka kafa dışarıya. Stefano Okaka. Başakşehir kalabalık geldi. Berkay topu aldı. Berkay kaleye baktı. Berkay son anda Onurcan. Köşeden çıkarttı Onurcan. Müthiş uzandı. Onurcan Piri. Tolga ayağının dışıyla içeriye doğru. Okaka ve gol! Stefano Okaka. Gelişine vurdu. Kulübeye koştu. Flavio. Alexis takım halinde hücumda Giresunspor. Alexis Perez. Alexis Perez dışarıya. Taraftar vur dedi, o da vurdu. Chiquinho. Portekiz'i verdi pasını. Şimdi Serginho'ya doğru. Serginho kontrol. Bıraktı Umut'a. Umut şut. Volkan. Volkan Babacan. Traore kazandırdı. Hayrullah. Umut yerde kaldı. Chiquinho dışarıya. Chiquinho. Giresunspor'un etkili geldiği anlar arka arkaya bir dakika içerisinde. Önce Umut, sonra Volkan, ardından Chiquinho dışarıya. Serginho, Sergen kalkamadı. Yeniden Chiquinho'ya. Chiquinho top oyunda bıraktı Serginho'ya. Serginho orta dışarıya. Umut. Umut Nayir kale önünde. Bu pozisyon kaçıyor. Chiquinho ortayı yaptı. Kafa, top ağlarda gol! Alexis Perez seviniyor. Taraftarlar seviniyor Giresun'da. Alexis'in golü bir bir oldu. Gol Alexis Perez savunmadan çıktı, golü attı. Giresunspor beraberliği yakalıyor.
Offside'deydi, hareketlenmedi Serginho. Zeki kendi topuna koştu. Zeki dokundu, aldı. Serginho orta yerden. Boşta kaldı Chiquinho, savunma. Kaysara. İşte Zeki dokundu offside'da. Serginho ben gitmiyorum dedi, bekledi. Zeki tamam dedi. Gitti aldı. Top sekti. Bu orta yerden Chiquinho, Kaysara. Muhammed bekledi. Umut topu aldı. Kaleye doğru Volkan. Volkan. Tolga geldi. Tolga kaleye doğru dışarıya. Tolga Ciğerci. Lucas Lima. Tolga. İki oyuncu arasında. Yeniden Tolga. Tolga kaleye doğru Tolga. Etkili vuruş, sonuç yok. Kaleyi bulamıyor. Tolga Ciğerci. Mahmut Hasan Trezeguet. Lucas Lima. Arka direğe. Serdar kafayla. Chiquinho. Maç bitti Giresun'da. G Z T Giresunspor bir, Medipol Başakşehir Futbol Kulübü bir.